Eğer gerçekten de yarın bir gün Yargıtay üzerinden CHP'ye yönelik bir kapatma davası Türkiye'nin gündemine gelirse bu otomatik olarak CHP'nin kapatılacağı anlamına gelmez. Ama en az bir sene daha, belki 1,5 sene daha 2027'de yapılacaksa seçimler, 2027 seçimlerine kadar CHP'nin bununla uğraştırılması, CHP'nin tepesinde bir Demokles kılıcı gibi bunun sallandırılması anlamına gelir. Bunun sonunda CHP'nin kapatılıp kapatılmayacağını ise tıpkı kayyum meselesinde olduğu gibi güç ilişkileri, güç dengeleri, direnç, CHP'nin ne yapacağı, ekonominin durumu, yani bir sürü faktörün bileşimi belirler. Ama hepsinin ötesinde söylenmesi gereken şey şu: hem İmamoğlu dosyası iddianamesi hem de bunun üzerinden CHP'ye yönelik kapatma davasının gündeme gelmesi iktidarın, rejimin nereye oynadığını, ne yaptığını çok net bir şekilde ortaya koyuyor.